Evet arkadaşlar, Moldova Kişinev'den hepinize tekrardan yeni videoyla selam. Geçen hafta video atamadım. Çok güneş geliyor. Şöyle yapalım. Geçen hafta video atamadım. Sebebi gerek zaman aşımından dolayı işte video çekemedim falan filan. Ve video konusu bulamadım ayrıca. O yüzden şimdi tekrardan yeni bir video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi hemen etrafında yine arabalar var. Bir önceki araba fiyatları konusunda bu videoyu paylaşmıştım biliyorsunuz. Moldova'da olan araba fiyatları falan filan. Ayrıca hemen şurada gördüğünüz gibi yine yabancı gelmeyen tanıdık bir arabamız var. Yunus kardeşimizin arabası. Kendisi şu anda Türkiye'de. Yaklaşık bir 5-10 gün sonra askere gidecek. Bildiğiniz üzere sosyal medyadan takip edenler zaten biliyor. Bugün neden buraya geldik? Neden bu araba burada? Belki satılma ihtimali olacak. Yunus olmadan nasıl satacak derseniz gerekli işlemler yapıldı işte, evraklar falan filan. O şekilde eğer alıcı tekrardan arabayı beğenirse gelip alacaklar, buraya geldik. Beğenmezlerse tekrardan arabayı çekeceğim otoparka. Gitmeden önce sağ olsun güvendiği için kanka dedi işte çalıştırırsın falan filan ama yani belki bir ihtimal satılan olursa işte gösterirsin falan filan dedi. Almak isteyen olursa hesabı. Ben de tamam dedim kanka, sıkıntı yok. Hani sonuçta güveniyor sağ olsun bize de. O yüzden geldik. Hemen etrafımızda yine arabalar var şöyle. Bin bir çeşit. Burası belki aranızda bilenler vardır. Albuşara Caddesi'nde hemen güzel bir işletme olan İnter Auto'ya ait arabalar. Birazdan videoya sizlere devamı kaldığım yerden devam. Şunu da söylemeliyim ki zaten Yunus'a da söylemiştim. Bu araba Moldova'da gerçekten popüler ve her yanından geçen arabaya bakmak istiyor şu an. Yüksekliği gayet normal seviyede. Basık değil. Bildiğiniz üzere kumandadan indirip kaldırılabiliyor bağımsız olarak önden veya arkadan. Şöyle arabamız burada. Müşterisini bekliyor açıkçası. Sahibi olmadığı için de kendisi üzgün diyebilirim. Ama gerçekten güzel bir araba maşallah. Olursa da olmazsa da her şeyin hayırlısı diyelim. Kendisine de zaten dün akşam konuştuk. Detayları ileteceğim olumlu veya olumsuz şeklinde, ona göre işlemler başlatılır. Burada zaten sorumlular tarafından. Hemen diğer arabalara gelecek olursak burada gördüğünüz gibi büyük bir filo, güzel arabalar var. Hemen bir önceki sistem gibi arabaların üzerinde de fiyatlar zaten yazıyor. Şimdi mesela bu Mercedes gördüğünüz gibi Mercedes Citan 11.690 99 euro, evet. Ama kilometresine gelecek olursak hemen 232 binde. Kilometrede ortalama olarak şehir içerisinde 5.8 6.4 yakıyormuş.
Manuel bir araç. Hemen etrafa diğer arabalara da gelecek olursak. Hemen burada mesela Discovery var. Land Rover. Şuradan fiyatından gördüğünüz gibi 24.500 euro. 146.000 kilometrede otomatik. Şehir içerisi şehir içerisinde 6.4 7.2 yakıyor 100 kilometrede gibi gibi. Land Rover Discovery Sport. Kaç model olduğunu hemen bakacak olursak 2015 2.2 motor. Hemen aracımız şöyle gördüğünüz gibi. Ciddi anlamda çok hoş arabalar var. Farklı arabalar var. Hemen mesela gördüğünüz gibi şurada ne bileyim Skoda, onun önünde gözüken bir tane Mercedes. Onun önünde hemen bir tane Audi. Her piyasaya göre arabalar var. Hemen şurada bir tane daha Mercedes var gördüğünüz gibi. Hemen bu arabaya bakacak olursak mesela 17.999 euro diyor. 2012 model 195 binde. Yakıtı da gördüğünüz gibi ne kadar yaktı? 6.2 gözüküyor. Maksimum 7.1 şehir içerisinde. Hemen şurada mesela sanırım Jaguar. İlgi çekici arabaları çekmeye çalışıyorum genellikle. Bilmiyorum. 21.500 euro. 158.000'de 2016 model otomatik 2 motor bir araç. Şöyle. Hemen biraz daha gezecek olursak etrafı size göstereyim bu arada. Araba ciddi anlamda çok var. Ve güzel bir şubesi. Hemen bilirsiniz belki, dediğim gibi tekrardan söylüyorum bilmeyenler için de. Albuşara en işlek bir cadde olan güzel bir alana sahip burası. Hemen yolun kenarında. Orada da hemen mekanın sahipleri. Daha öncesinde sordum, dedim video çeksem herhangi bir problem olur mu? Böyle böyle bir kitlem var. Çok değil ama istersen de çekebilirsin. Sıkıntı yok bizim için. Teşekkür ettim. Öyle devam ettim. Hemen gördüğünüz gibi şu araba mesela. Yine Mercedes E220 2016 model 31.499 euro 164.000'de otomatik bir araba. Hemen şöyle gördüğünüz gibi. Tekrardan şöyle dolanalım. Birbirinden farklı arabalar, birbirinden güzel arabalar.
Farklı farklı güzel arabalar diyebiliriz. Hemen şurada mesela bir Volvo var. Volvo 24.500 euro fiyatı S90. 2016 model 111.000 kilometrede otomatik yazmış. Benzin 2 motor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şurada gördüğünüz gibi buranın sahibi sanırım. Ya da sorumlusu mu diyeyim artık. Demin çektiğimiz arabayı şu an açıklama olarak internete koyacak diye düşünüyorum. Hemen arabayı çekti işte. Ne bileyim. Sanırım yeni ilana koyacak gibi gibi. Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyorum derken hepinize teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelere de ayrıca, yeni izleyicilere, yeni ne bileyim beğeni yapanlara, bize destek olanlara diyeyim kısacası. Güzel videolar çekmek istiyorum. Daha büyük kitlelere ulaşmak istiyorum. Yorum yapan, ne bileyim abone olan, takip eden bütün herkese tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Daha büyük kitlelere ulaşmak vesilesiyle diyeyim. Ne söyleyeceğimi unuttum videoda. O kadar söylüyorum işte şunu yapayım bunu yapayım diyorum, sonra ne bileyim heyecanla basıyor çok fazla. Sonuçta profesyonel olmadığımız için. Güzel şey videolar çekmek istiyorum elbet ama zamanla olacak diyeyim. Ne bileyim gerek profesyonellik, gerek daha güzel video kalitesi, gerek video ses kalitesi gibi gibi her şey zamanla olacak. Dün Yunus'la konuştuğumuzda kanka dedi işte arabaya gösterir misin, gidip ilgilenir misin falan filan. Dedim ki tamam ilgilenirim kesinlikle. Sonuçta elimizden bir yardım gelecekse senin için neden olmasın şeklinde. Sonra dedim ki acaba evet geçen hafta video çekmedim. Dedim bu hafta bu videoyla evet başlayabilirim falan filan. Bildiğiniz gibi günlerden pazartesi bugün. Hemen ayın 24'ü ya da 25'i sanırım. Onun tam olarak bilmiyorum. Evet ayın bugün günlerden 25'i pazartesi günü. Dedi ki arabayı gösterir misin? İlgilenir misin? İşte gidip gösterebilir misin falan filan. Dedim tabii ki kesinlikle elimizden gelen bir şey varsa dedim kardeşim senin için niye olmasın falan filan. Sonra dedim ki evet geçen hafta da video çekmedim. Dedim bu videoyla başlayabilirim falan filan. Sonra dedim ki dün akşamdan işte sormadım ona da. Acaba dedim herhangi bir şey söyler mi? Veya ne bileyim kendisinden de izin almadan bu videoyu çekiyorum. Umarım kanka işte sıkıntıları çekme falan filan demez. Öyle bir şey demeyeceğini düşünüyorum ama şaka yapıyorum tabii ki de sonuçta. Yani gönül rızası olmadan hiçbir şey yapılmaz. Ona da buradan videoda tekrardan selam olsun. Kardeşim arabam burada güven ellerde. Nasıl bana güveniyorsan sıkıntı yok. Allah'ın izniyle inşallah.
Videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size bilgilendirme yapacağım. İşte evet olumlu oldu, olumsuz oldu. Çok fazla da video çekmek istemiyorum. Tamam, izin verdiler ama fazla da şeyini çıkarmayalım. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, saat şu an 11 yaklaşık olarak 15:20 geçiyor diyebilirim. Arabaya bakmaya gelmediler. Sanırım gelecek olan kişi çok uzaktan geliyor. Yani 1-2 saatlik yoldan. O yüzden benim de işe geçmem gerektiği için bugünlük videoyu burada tamamlıyorum. Arabaya daha sonra 1 saat 2 saat içerisinde, yani ne zaman gelmek isterlerse benim çalıştığım yerde otoparkta bulunacak araba. Gelip bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel, daha iyi videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, bitiriş videomuzu burada yapıyoruz. Arabamızı tekrardan otoparkta yerine çektik. Şöyle gördüğünüz gibi. <clears throat> Müşterimiz gelirse gelecek, gelmezse daha sonrasında nasip her şey. İzlediğiniz